Durum bu. Bir kez daha sorular birikti. Göğüs cerrahisi uzmanı Profesör Celalettin Kocatürk'le birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz. Hocam duyabiliyor musunuz acaba?
Arkadaşlar Erhan Bey, sesinizi duyamıyorum ben.
Bir teşebbüs daha öyleyse gerekli müdahalede bulunuluyordur şu anda. Şimdi duyabiliyor musunuz acaba?
Şu anda duyuyorum, evet.
Tamam, hoş geldiniz öyleyse. Az önce haberde de izledik.
Merhaba.
%25 sırası geliyor ama aşı olmuyor. %25 çok yüksek değil mi?
Evet. Çok haklısınız. Ne yazık ki hala birçok insanda aşı kararsızlığı devam ediyor. Ve kendilerine aşının yan etkisini olacağını, hatta bazı insanlar hala aşının kendilerine kısırlık yapacağını düşünüyorlar. Bunun böyle olmadığını defalarca kere bilimsel yayınlarla ve birçok kez bizim de sizlerin de aracılığıyla iletmemize rağmen hala bu konudaki kararsızlık ne yazık ki devam ediyor. Oysa bu salgından kurtulmanın tek yolu olan aşıya karşı bu şekilde güvensizlik bizi bu hastalıkta çok geriye düşürüyor. Giderek vakalar artıyor, ölüm sayıları giderek artıyor. Ama biz ısrarla söylüyoruz, aşı olursanız eğer hastalığa belki yakalanırsınız ama en azından yoğun bakıma gitmezsiniz. Ölümünüzle ilgili çok daha düşük olasılıkla ölme riskiniz olur. Lütfen aşı olun diyoruz. Bir mucize gerçekleşti. Tarihin en kısa dönemde gelişen aşısını bulduk diyoruz ama insanlarımıza hala demek ki iyi anlatamamışız gibi gözüküyor.
Hafta sonunu şu Çin aşısıyla ilgili çelişkili, birbiriyle çelişen haberlerle geçirdik ya da tartışmayla geçirdik. Endişeye mahal var mı Çin aşısı konusunda hocam?
Hayır, hiçbir aşıyla ilgili şu anda onay almış ya da acil kullanım onayı almış hiçbir aşıyla ilgili bir tereddüt yok esasen. Bu Çin aşısının da diğer aşıların da ölüme neden olma, yan etki ile anafilaksiye neden olma durumu yok. Şu ana kadar yaklaşık olarak 780 milyon doz aşı yapıldı dünyada ve bundan dolayı hayatını kaybeden kimse olmadı. Kaldı ki bunun yaklaşık yarısı çift doz aşı olmuş olan kişiler. Çin aşısıyla ilgili de evet, mutasyonlara karşı bir miktar bağışıklıkta azalma olduğu söyleniyor. Hatta bu nedenle acaba aşıları karıştırarak yapmak ve etkisini güçlendirmek daha iyi olabilir mi? Özellikle Güney Afrika mutasyonuna karşı aşının gücünü arttırmamız daha iyi olabilir mi gibi çalışmalar var. Bu bundan sonra da olacak. Sadece inaktif aşılara karşı değil, bir müddet sonra mRNA aşılarına karşı da bu eninde sonunda olacak. Çünkü virüs sürekli olarak mutasyon geçirdiğinden aşıya karşı o hep korkulan, aşıdan kaçan suçlar eninde sonunda oluşacak. Şu anda spike antijenine karşı oluşan antikorlarla ilgili çalışılan aşılarda böyle bir problem yok. Ancak inaktif aşılarla ilgili ne yazık ki böyle bir problemden bahsediliyor. Ve daha Güçlendirilmek isteniyor tabii ki aşılar. Ama şu anda biz biliyoruz ki yatışı ve ölümü azalttığı ile ilgili hiçbir endişe yok. Bu arada bir daha da güçlü endişeleri gidermek için en iyi yapılması gereken şey şu olsa gerek. Sağlık Bakanlığı'nın şu anda elinde çok ciddi miktarda verisi mevcut. Çift doz aşı yapılan kişi sayısı, bunların kaçı hastalandı, kaçı hastaneye yattı, bunların içerisinden hayatını kaybeden kişi var mı? Bunların tamamının verisi Sağlık Bakanlığı'nda mevcut. Eğer Sağlık Bakanlığımız bu verileri paylaşırsa insanların tedirginliği ve aşı kararsızlığı daha azalacaktır diye düşünüyorum.
Bilgiye ihtiyacımız var yani. Sağlık Bakanlığı demişken artık 50-60 bin bandında ne yazık ki seyrediyoruz.
Evet.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya da sebep mutasyon mu diye sorulduğunda sadece mutasyonla açıklanamaz, önlemleri maalesef gevşettik ifadesini kullanmıştı.
Evet.
Kontrolden çıktı mı salgın?
Artık kontrolden çıkmak üzere neredeyse. Eğer biz buradan dönmezsek, piki burada 50-55 bin bandında yapıp tekrar aşağılara doğru inmezsek gerçekten de kontrolden çıkar. Çünkü o zaman sağlık sistemi de tıkanma noktasına gelir. Çünkü şu anda yatakların doluluk oranı, yoğun bakım oranı gerçekten de çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. O nedenle lütfen herkese bu yapmış olduğumuz uyarılara, tedbirlere uymaları gerektiğini bir kere daha hatırlatmak lazım. Çünkü yoğun bakımlarda da, servislerde de ciddi sorunlar yaşıyoruz. Yanı sıra birçok servis kapanıyor, Covid servis haline getiriliyor ve onlar dahi yetmiyor. Yoğun bakımlar kapatılıyor, onlar dahi yetmiyor. Bu vaka sayısındaki artış bir müddet sonra sadece servislere değil yoğun bakımlara da yansıyacak. Çünkü durumu kötüleşen hastalar yoğun bakımlara daha çok kötü gitmeye başlayacak. Dolayısıyla salgını kontrol altında tutmaya şu anda tam sınırındayız açıkçası. Ama biraz daha tedbirler kötü giderse kontrolden çıkabilir. Burada en önemli görevlerden bir tanesi de vatandaş olarak bizlere de düşüyor. Şöyle ki şu anda en çok semptomlar eskiden olduğu gibi öksürük, ateş gibi solunum yolu semptomları, evet bunlar görülüyor ama daha da çok burun akıntısı, hapşırık, sırt ağrısı ve baş ağrısı ile geliyor hastalar. Ve daha çok böyle nezle gibi düşünüyorlar, soğuk algınlığı gibi düşünüyorlar. Bu hastaların çok büyük bir kısmı Covid çıkıyor. Bu tanı konulana kadar geçen sürede ama bu hastalar bulaşıcılığa devam ediyorlar. Dolayısıyla da bu şikayetli olan kişilerin mutlaka Covid olabileceğini düşünmesi ve hekime başvurması, test yaptırması, hatta biliyorsunuz son zamanlardaki bu varyant virüslerin klasik PCR testinden kaçabildiği, ilk etapta hemen tanı koymakta zorlandığını biliyoruz. Dolayısıyla belki de iki kez test yaptırmak lazım.
Ve bu süre içerisinde bulaşıcılığı önlemek lazım. Bir başka problem ise tanı konuluyor. Sağlık Bakanlığımız filyasyon ekiplerimize ve kısa bir süre içerisinde geliyorlar, ilaçları getiriyorlar. Ve bu sefer ilaç kullanmada ciddi bir kararsızlık var. Acaba ben bu ilacı kullansam mı? Çünkü ilk gün sabah akşam 8'er tane alınıyor. Avuç avuç ilaç mı içilir? Bu ilacı içenler kötüleşiyormuş gibi sosyal medyada duydukları hiçbir bilgiye ve veriye dayanmayan sebeplerle bu ilaçları içmiyorlar bazı insanlar ve içmedikleri için de hastalık kötüleşebiliyor. Oysa bu ilaçlar biz biliyoruz ki erken dönemde daha hiçbir şikayeti yokken, daha ya da çok az şikayeti varken daha doğrusu hastalık henüz ilerlememişken etkili. Hastalık ilerledikten sonra favipiravirin ya da virüsün replikasyonunu azaltıcı diğer ilaçların etkisi çok sınırlı. O nedenle buradan bir kez daha rica ediyorum. Eğer Sağlık Bakanlığı size filyasyon ekibi aracılığıyla bu ilaçları getiriyorsa lütfen kullanın. Onu ben şu anda bir şeyim yok, hastalığım ilerlerse kullanım diye kenara koymayın lütfen. Çünkü bu da salgının artmasına neden oluyor. Hastalığı tanı koymakta gecikiyoruz. Tanı koyduktan sonra tedaviyi başlamakta gecikiyoruz.
Varyantlar daha mı tehlikeli, daha mı öldürücü?
Evet, bu konuyla ilgili zaten endişelerimiz vardı. Gözlemlerimizi paylaşmıştık Erhan Bey. Bunlar artık yayınlarla da gösterildi ki varyant virüslerle, özellikle İngiltere varyantıyla çok daha ciddi, çok daha uzun süre, biliyorsunuz eskiden 7 gün, 6-8 gün arasında semptomlar genellikle azalıyordu. Ama şimdi 10 gün, 13 güne kadar hatta uzadı, bulaşıcılık da uzadı. Hem de süresi uzuyor, hem ağırlığı artıyor, hem de hastaneye yatış oranlarıyla ilgili ve ağır geçirilmesiyle ilgili de ciddi bir artıştan bahsediliyor. Böyle bir gözlemimiz vardı. Şimdi yayınlandı da. O nedenle hepimizin bu hastalığı daha fazla önemsemesi lazım. Hala bazı insanlar, işte az evvel haberlerde verdiniz, ben zaten grip de olmuyorum, benim vücudum sağlam, o nedenle aşı olmasam da olur diye düşünüyor. Ya da bazı insanlar hala ne olacak ki çok abartıyorsunuz, bu hastalık gripin bir tık üstü diyorlar. Demek ki anlatamıyoruz insanlara. Her gün birçok insan hayatını kaybediyor ve hala hastalığın bilincine varamamışız. Bakın bu hastalıktan dolayı en büyük vefat sayısı Aralık ayında oldu, 7135. Sonra giderek azalmıştı. Ama şimdi ne yazık ki vefat sayıları giderek artmaya başladı. Mart ayında 2968 oldu. Nisan ayının ilk 11 günü 2400'ü geçtik. Yani eğer bu hızla giderse yeni bir vefat rekoru kırılacak ne yazık ki. Yani bunu niye söylüyorum? Bu kadar ölümcül bu hastalık. Buna rağmen bu kadar ciddi olduğu halde eğer siz hala gripin bir tık üstü diye algılıyorsanız bu hastalığı, bence bir problem var diye düşünüyorum. O zaman rica ile lütfenle bu iş olmayacak. Birazcık daha yaptırımları arttırmamız gerekiyor demektir.
Madem öyle son soru izninizle. Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu toplandı. Gerçi onlar karar almıyor. Tavsiyeleri başka bir yere, Beştepe'ye gönderiyor. Oradan çıkacak karar ama tıp bilimi ne söylüyor? Şu 60 bine dayanmış vaka sayısını indirmek için ne yapmamız lazım?
Kısa süre yani bir an evvel kapama yapmamız gerekiyor. Özellikle de vaka sayılarının çok yüksek olduğu İstanbul gibi, Karadeniz gibi illerde nüfus artışının yüksek olduğu yerlerde bir an evvel kapanmamız lazım. Hatta tüm Türkiye'de kapanmamız lazım. Normalde 100 binde 100'ün üzerindeki tüm iller riskli bölgelerdir. Şu anda Türkiye'nin tamamı riskli bölge olarak kabul ediliyor. Bu nedenle üstelik de önümüz yaz, eğer biz bu tedbirleri almazsak ekonomik olarak da çok daha ciddi bir felakete sürüklenebiliriz. Turizm de bundan çok daha ciddi miktarda etkilenecek. Yeme içme sektörü de bundan çok daha fazla etkilenecek vesaire. Ama eğer biz bu son günleri, virüsü kontrol altına alma ihtimalimizin olduğu bu günleri birazcık daha tedbirle geçirirsek ki evet biz sadece tıbbi tarafından bakıyoruz olaya. Olayın sosyal yönü, psikolojik yönü, ekonomik yönü tabii ki insanları çok derinden etkiliyor ama onu herhalde devletimiz onunla ilgili gerekli tedbirleri alacaktır, almalıdır diye düşünüyoruz. Ama biz hareketliliğin, nüfus hareketliliğinin bir an önce sonlandırılması gerektiğine ve belki 28 gün çok ciddi bir süre, ben onun uygulanabilir olduğunu çok düşünmüyorum ama emin olun 10 günlük bile bir tam kapanma, hatta belki bazı hocalarım bana kızacaklar ama emin olun 7 günlük bile bir tam kapanma çok ciddi miktarda bu hastalıkta bizi elimizi güçlendirecek ve bayramda gerçekten de çok daha ciddi bir rahatlama sağlayabilecektir diye düşünüyorum.
Profesör Celalettin Kocatürk, hocam teşekkür ederiz. Sağ olun katkı.